Ben Altuğ Kızavul. İlk sorumuz geliyor. Çingeneler Zamanı filmi için aşağıda...
Merhaba, ben Mert Kızavul. Hava kargo operasyonuna görev alıyorum. Mangal yakmayı çok seviyorum. otuz bir yaşındayım.
Herkese merhaba. Ben Ahsen Bilgin, yirmi altı yaşındayım. Moda tasarımcısıyım. Ufak tefek hobilerim var kendi çapımda.
Herkese merhaba. İsmim Aydın. İnşaat mühendisiyim. Sinemaya büyük ilgi duyuyorum. En büyük tutkuma seyahat.
Abi ben anlatıyorum tekrardan. Ben size soruyu soruyorum. Cevapları alın dediğim zaman hepiniz aynı anda hangi şıkkı işaretlediyseniz havaya kaldırıyorsunuz. Doğru veya yanlış söylüyorum ben.
Tamamdır.
Yarışma şöyle. İlk on beş soruya doğru cevap veren ilk iki kişi ikinci tura çıkıyor.
Hmm.
İkinci turda on soru var. on soruya doğru cevap veren bir kişi son tura çıkıyor. Son turda da kafasına göre doğru cevap veriyor insanlar. Ve kazanan kişi bildiği soru sayısı kadar on lira kazanıyor. Anlaştık mı?
Tamamdır.
Anlaştık.
Tamamdır.
O zaman ilk sorumuz geliyor. Hangisi bir kedi cinsi değildir? Siyam, Sphinx, Ankara, Kaniş.
Sphinx mi acaba?
Cevapları alalım. Cevap Kaniş olacaktı.
Ha.
Kaniş köpek cinsi.
Olsun, ilk sorunun günahı olmaz.
Nasıl başlarsak öyle gider mi?
Yok yok. Sorular kolay. Soru geliyor. Aşağıdakilerden hangisi demir metalinin kimyasal özelliğidir? İşlenebilmesi, ısıyı ilet, iyi iletmesi, erimesi, paslanması. Cevapları alalım.
Bence bu.
Aydın B mi yazıyor seninkinde?
B.
Abi paslanması olacaktı kimyasal özelliği.
B yazıyor.
Ben de az kalsın ısı iyiletmesi diyordum ama kimyasal deyince paslanması.
Tebrik ederim.
İyi yırttık. Son anda değiştirdim fikrimi ama.
Soru geliyor. Şener Şen hangi filmde oynamamıştır? Züğürt Ağa, Eşkıya, Kabadayı, Vizontele Tuğba.
Hmm.
Cevapları alalım. Vizontele Tuğba olacaktı cevap.
Ya nasıl ya? Ne hatırladım o zaman ben?
Abi, dördüncü sorunuz geliyor. Kemal Sunal hangi nedenden dolayı ölmüştür? Uçakta kalp krizi, arabada trafik kazası, hastanede böbrek yetmezliği, evinde eceliyle.
Ha, bunu biliyorum işte.
Cevapları alalım. Hepinizin doğru.
Hayatında ilk defa uçağa binmeye kalkmıştı, değil mi?
Aynen. Soru geliyor. Jackie Chan nerede doğmuştur? Japonya, Çin, Bangladeş, Moğolistan.
Absürt sorular ya kesin.
Aynen.
Saçma sapan bir şey bu.
Cevapları alalım.
O zaman bence bu.
Abi Çin'de doğmuş.
Ya.
Aslında şöyle altı bir düzeltme yapabilir miyim?
Evet abi.
Aslında Jackie Chan Hong Kongludur ama Hong Kong o zaman onun doğduğu zaman Çin'e bağlı bir özel cumhuriyetti. Onu da böyle bir bilgi olarak eklemiş olalım.
Tebrik ederim abi seni. Teşekkür ederim.
Diyecektim de absürt sorular olunca.
Benim ke- benim benim kendisiyle Hong Kong'da çekilmiş fotoğrafım var. Yani mez- şeyle, heykeliyle.
Soru geliyor.
Hangisi K K T C'nin başkentidir? Girne, Gazimağusa, Lefkoşa, Lefke. Cevapları alalım. Hepinizin doğru.
Allah çok
Soru geliyor. Arka kol kaslarına ne denir? Trapez, biceps, triceps, abdominal.
Hmm.
Cevapları alalım.
Altı bildi, altı bildiğim yerden geldi ya.
Tüh be.
Abi hepinizin doğru.
Ondan sonra trisepsimizi gösteriyor muyuz cevaptan sonra?
<laughs> Olur abi, isterseniz göster.
<laughs>
Soru geliyor. Muğla'nın ilçelerinden hangisi Antalya'ya daha yakındır? Marmaris, Fethiye, Bodrum, Dalaman.
Hmm. Bence.
Cevapları alalım. Abi cevap Fethiye olacaktı. Aydın tebrik ederim.
Ya ilk başta B'yi hazırlamıştım, sonra değiştirdim. Marmaris doğru.
Biliyor muyum? Biliyorum.
Oğlum Mert sen nasıl Antalyalısın ya?
Antalyalı değilim neyse ki.
Kaç yıl yaşadın?
üç.
Soru geliyor. Hangisi Başak Burcu özelliği değildir? yirmi iki Ağustos yirmi üç Eylül arası doğmak, toprak grubundadır.
Of yapma ya.
Yönetici gezegen Mars'tır. Titizdirler. Cevapları alalım. Abi C doğru cevap. Yönetici gezegen Venüs yazdım.
Hiç burçlarla alakam yok. Hiç bilmiyorum.
Benim de yok abi ama hazırladık işte soru.
Benim de yok ya.
Soru geliyor. Justin Bieber'ın eşi kimdir? Selena Gomez, Khloe Kardashian, Hailey Baldwin, Miley Cyrus. Cevapları alalım. Hepinizin doğru. Soru geliyor. AK Parti hangi yıl kurulmuştur?
Evet.
iki bin, iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç. Cevapları alalım. iki bin bir doğru cevaptı. Tebrik ederim Aydın.
Ah be.
Şimdi de başa geldi. Bence önceden kurulmuştur diye düşünüyorum.
Ben de.
Yok şöyle iki bin bir seçimlerinde kazandı ya, ben oradan tahmin ettim öyledir diye düşündüm yani yeni
<laughs>
Yok yok, seçildi de önceden kurulmuştur belki de bir yıl
kurulan parti gibi.
Önceden.
önce altyapısı olsun diye.
Evet.
Yok ya o zamanlar o onlar öbür partiden kaçıp ayrı bir oluşum oluşturmuşlardı filan, öyledir diye tahmin ettim. Bir de Kasım iki bin bir ya, hani öncesinde kurulsa bile aynı yıl içindedir diye düşündüm ben de.
Hmm, mantıklı.
O da bir seçenek.
Tebrikler. Soru geliyor. Haluk Levent hangi platformun kurucusudur? Ahbap platformu, Barış platformu, Muhit platformu, Dostlar platformu. Cevapları alalım.
Yarışmacılar nerede?
Abi hepinizin doğru. Soru geliyor. Dolu'nun nesli neden tükenmiştir? Yemek için avlayanlar yüzünden, spor için avlayanlar yüzünden, diğer türlerle girdiği rekabet nedeniyle doğal ortamının yok olmasından. Cevapları alalım. Doğal ortamının yok olmasından olacaktı cevap. Soru geliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan Alman üniformaları neden yapılmıştır? Isırgan otu, keten, bambu kamışı, pamuk. Cevapları alalım. Abi ısırgan otu olacaktı cevap.
Dedim böyle absürt sorularda böyle değişik şey çıkar diye salladım yani. Hiç fikrim yoktu. YouTube'da izleyince deneyim sahibi oluyoruz.
Tebrikler. Bu turun son sorusu geliyor. Dünyanın güneşin çevresinde döndüğünü ilk iddia eden kişi kimdir? Aristarkos, Kopernik, Magellan, Vitruvius. Cevapları alalım.
Tamamen sallamasyon. Bence bu olsun o zaman.
Milattan önce üç yüz bir yılında olması lazım. Aristarkos cevap. Abi şimdi Mert ilk turda dokuz soruya doğru cevap vermişsin. Ahsen yedi soruya cevap vermişsin. Aydın da on bir soruya doğru cevap vermiş.
Hmm, ben elendim mi?
Ahsen'cim, Ahsen'cim teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın Ahsen.
Üzere.
Yarışmak keyifliydi. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Kapatınca çıkıyor muyum?
Aynen çıkıyorsun. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.